Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman videosunun birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar size söylemiştim zaten Craftsman çekecektik. Craftsman Survival'ı çekecektik ve biz de Craftsman Survival'ın birinci bölümünde arkadaşlar ve yanımda bacım Sevgi var. Nasılsın Sevgi?
İyiyim. Nasılsınız arkadaşlar?
Bu videoda olmak nasıl bir duygu?
Güzel. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.
Abone 50.
Evet, abone 50 olsun arkadaşlar. Hedefimiz 50 abone. Arkadaşlar 25 abone olduğumuz zaman yüzümüzü göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel bakışlar geliyor ama nedense abone olanlar çok az. Mesela bir videom var benim, 71 bakışı var ama nedense kanalım hala 15 abone. Abone olmayanlara buradan rica ediyorum abone olsunlar. Çünkü bu videoları yapmak için çok emek sarf ediyorum. Şimdi ben hatta bunu ben sesli bir yerde yapıyorum. Şu an mesela ben sesli bir ortamdayım ama çalışıp sessiz çekmeye çalışıyorum. Videonun bazı yerlerini kesmek zorunda kalıyorum. O yüzden de çok zor şu an benim için. Yani bu videoları düzeltmek çok emek istiyor. O yüzden de like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet. Arkadaşlar biz odun kırmaya şu an başladık.
Evet. Bugünkü hedefimiz, yani bu bölümkü hedefimiz gelişmek. Ev dikmeyi falan düşünmüyoruz. Yeni ikinci bölümde falan ev dikeriz.
Evet. Evet. Çünkü bugün gelişmekle vaktimiz geçecek.
Ve arkadaşlar evet, bu videoya adınızı yorumlara adınızı yazın ki adınızı okuyayım ya da ondan evvelki videoya adınızı yazabilirsiniz. Mesela yeni bir video paylaştım dün. Minecraft'a nasıl mod yüklenir açıklamasıyla öyle bir video paylaştım. İlk ondan evvel Minecraft modu nasıl yüklenir paylaşmıştım ama orada açıklamasını yapmamıştım. Bazı arkadaşlarımız anlamamış. O yüzden onlar için de açıklama yaptım. Oraya da adınızı yazabilirsiniz. Mesela benim kanalıma yeni abone olan Mehmet adlı bir arkadaşımız var. Buradan Mehmet'e çok teşekkür ediyorum abone olduğu için. Bu yorumun altına da kendi adını tekrardan yazarsa çok sevinirim. Adını yazanlara da kalp atacağım. Ve arkadaşlar bu yorumlardan əlavə olarak eğer yorumlara craft, C R A F T yazarsanız, yani craft yazarsanız o craft yazan kişilere de kalp atıp yorum yazacağım.
Neyse, biraz da artık sessiz olma <laughs> vakti.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biraz odun kırayım.
Benim 30 tane odunum oldu.
Benim de 32 oldu şimdi. Yeter 32 tane odun.
Evet. Benim çoktu.
Bir çalışma masası yapayım.
Tamam sen yap, ben yapıyorum.
Ben çalışma masası yapıyorum. Sen şey yap.
Al su var 2 tane.
Kazma yap. Kazma yap. Kazma.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Kazma dedim, balta değil.
Ay.
Neyse balta da verirsin. Hadi balta.
2 tane bundan.
Daha kılıç da yarat da.
Tamam yaratırım.
Hazır.
Al sen şunları.
O kazmayı alayım.
Al balta.
Teşekkürler. Baltayı da alayım.
Şimdi kılıç yaratıyorum.
Teşekkürler. Kılıç da yarat. Bitsin.
Tamam.
Hı, alayım kılıç da.
Al senin kılıcın.
Tamamdır. Şimdi sana bir şey vereceğim. Görev vereceğim.
Ne görevi?
Şu arkadaki taşları görüyor musun? Şu taşları kır.
Evet. Tamam.
Bir de şu dağın tepesinde bak, şurada kömürler var. Görüyor musun? Şurada.
Nerede?
Bak şurada şurada.
Evet.
Oradaki kömürleri de kır, tamam mı?
Ben taşlar kıracağım, kömür kıracağım.
Ben de evet, ben de yemek arayacağım. Çünkü acıyoruz bildiğin gibi.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar biz bambu da tapmalıyız harita yapmak için.
Aa, evet.
Çünkü içsek falan filan.
Yolumuzu bulmak için evet bambuda.
Evet lazım.
Aslında bambudansa şey daha iyi. Neydi onun adı? Pusula.
Evet. Pusula.
Pusula bir başa doğduğumuz yeri veya yattığımız yeri gösteriyor.
Evet.
O yüzden orası iyi ama pusulaya çalışıp yani öldüğümüz yere çalışıp veya kaybolduğumuz yeri evimizde yapmalıyız ki yani nasıl diyeyim? Kayboldukta yatan yerimiz ev olmalı. Yani orada yatıyoruzsa, orada yatmışıksa pusula orayı gösteriyor. O yüzden de çalışıp evde yatmamız gerekir ki bütün eşyalarımız evde kaybolmasın.
Hem de
Ah güzel. Bir maden buldum.
evet, hem de yani
Sanırım galiba biraz uzaklaştım gibi. Evet, evet uzaklaşmışım.
bilmiyorum. Öldüğümüzde evimizde doğuyoruz. Yani evimizde yatsak gece olunca evimizde doğuyoruz.
Ha, evet. Ama çalışıp uzakta ölmememiz gerek çünkü bir dakika arkadaşlar, şey galiba siz, ha evet.
Evet. Zırhlarımız orada kalabilir.
Bir dakika, siz galiba göremiyorsunuz burayı.
Arkadaşlar siz de dikkatli olun buralar, bu yerlerde.
Heh, güzel. Nerelerde?
Yerde.
Ha.
Buralarda.
Güzel. Evet arkadaşlar, kömür kırıyorum. Güzel. Ne kadar kömürümüz oldu? Bir bakayım. 7 tane kömürümüz oldu.
Benim 9 tane arkadaşlar.
Güzel. 9.
Evet.
Güzel. Benim şimdi 10 olacak bu iki kömürümle.
Benim 10 oldu.
11 de oluyor.
11.
12 de var hala.
Benim 12 olmadı.
11, 12, 13,
Tamam, benim 12 oldu.
14, 15. Biraz da taş kırıyorum ki fırın yapmak için.
Bende taş 34 tane.
Ha tamam, o zaman ben kendime bir taş kazma yapayım.
Evet.
Taş zaten sende var. Şöyle bir bakayım, demir mimir falan bulabiliyor mu? Demir. Aa, bir dakika.
Demirleri ama bağlayacağız ha.
Tamam. Bir dakika, burada demir mi var?
Ya kazmamın canı bitiyor.
Buraya düşmeyeyim ben. Bir dakika, şurada ışık var. Lav var galiba. Evet, lav var.
Neredesin sen?
La sen beni bulamazsın şimdi.
Uzaklaştın mı ya?
Çok uzaklaştım hatta.
Dur bulurum.
Sen beni bulamazsın diyorum sana, bulurum diyorsun hala.
Şu dağın üstüne mi çıkmışsın?
La hayır. Allah Allah, geliyorum şimdi.
Dur ben bulacağım seni.
La geliyorum dedim.
Ay yemek oldu.
Aferin sana.
Ya niye açlığı açtın?
Açmadım ki, açlık kapalı.
Açmadım. Arkadaşlar
Bir dakika, yemek buldum. La ancak domuz buluyorum zaten.
canlı modu mu çok seviyorsunuz yoksa cansız mı?
İnek.
Yorumlara yazın.
Evet, uçan mod mu daha iyi, uçmayan mı? Yani uçan modda istediğiniz şeyi dikebiliyorsunuz. Uçmayan modda ise yani emek sarf ederek dikiyorsunuz.
Evet, gelişmek lazım yani.
İkisi de çok eğlenceli ama bence
Kardeş seni gördüm.
ben de gördüm. Canlı daha eğlenceli bence. Hadi gel.
Ah.
İki tane koyun öldürdüm. Bu da üçüncüsü, yatak yaparız. Hadi gel.
Ya bağlayacağız değil mi?
Evet. Çalışma masası bende miydi? Sende. Çalışma masasını yere koy.
Koyuyorum. Koydum.
Biraz hızlı olalım çünkü videomuz 15 dakika olacak.
Ne?
Evet.
15 dakika çok az.
Ne az.
Az işte.
Fırın yarat.
Ben yaratmışım.
Aç sandığı. Sandığı aç. Al. Tamamdır. Hadi bakalım.
Demir buldun mu?
Hayır, demir hiç bulamadım.
Ben de fırını kırsana bir daha. Mavi varsın.
Al.
Ya taş kazma yaratmayı unuttum.
Al. Taş kazma ben yaratmıştım sanki. Öyle yaratmamışım. Bir dakika.
Koy yere ben yaratayım. Meşale de yaratmam lazım.
Kaç taşım var?
Benim dur bakıyorum.
Bana şey, bir dakika kırma.
Tamam.
Bana ne yaratsana? Taş kılıç ile taş balta.
Daş balta. Onları bir tuğla.
Bana da taş balta lazım. Bana da tek taş balta lazımdı. Kırayım ben şunu.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Kırdım. Sen mi aldın?
Kimin geldi? Bana mı geldi? Bir şey olmaz.
Ha.
Şimdi bizim bir güzel bir madene ihtiyacımız var.
Bana da sandık lazım. Ya evet ya. Aa, buldum ben.
Bir dakika. Ya bu değil.
<laughs> Uçmuş zaten. Ya madenler çok az ya.
O taraflara gitmiyorum. O taraflarda zaten maden az oluyor. Burada yok. Dikkatli ol, orada su var, düşersin.
Ha, maden gerçekten çok az.
Evet.
Buralarda.
Bir dakika. Maden mi? Maden aslında şu an maden ama içi boş olmaması gerek.
Ben maden taptım arkadaşlar bir tane.
Nerede bu tam?
Dur seninkinin yanında var.
Ha, Allah belanı. Kafamda koyun duruyormuş. Korktum.
Onu ben çağırıp <laughs> senin yanına getirmiştim.
Oha, tek attım koyuna.
<laughs>
Susana.
Arkadaşlar özür dilerim.
İnek öldürüyorum.
Ben de kömür kırıyorum.
Kömür mü?
Evet. <laughs> Ya benim karşıma kömür çıktı.
Demir arasana. Tamam. Bir dakika. Ben buldum galiba.
Aa, ben senin yazını görüyorum.
Bak, tamam.
Şuraya düşelim mi ya? Düşmeyelim.
Ah, demir buldum valla.
Ne?
Güzel.
Ben de aktarıyorum demir ama bulamıyorum.
Kaç demir oldu? 3. Güzel. 3 demirimiz hazır.
Ya bir tane demir bulsam iyi olacak da. Hadi buldum valla.
<laughs>
Buldum diyorum.
Buldun evet.
<laughs> Arkadaşlar artık biraz sakin duralım. <laughs>
Zaten ben sakitim, sensin bayaktan gülün. Gülmesene Allah.
Ya artık ben de buldum.
Yes, demir buldum valla bir tane daha. Güzel.
Ben de hala demir demir demir.
Güzel. Güzel ve güzel. 4 tane demir. Toplamda 7 demirim var şu an. Burası neresi?
Benim de 7 var.
Burası su. Burasını istemem.
Benim de 7 var.
Aferin sana 7 tane. Oh, bir dakika. Bu ne? Ah! What?
Demir taptım.
Hayır.
Ne oldu?
Abi.
Aa, demir gel. Dur şu demiri kırayım geliyorum.
Mushroom.
Gaga gel. Gaga.
Bir dakika lan.
Bilmiyor sen hiçbir şey bilmiyor.
Burası ne?
Kardeş geliyorum senin yanına.
Ha, tamam anladık.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Neredesin ki sen?
Ha, bir dakika, aşağıda bir şey vardı sanki.
Ben seni göremiyorum.
Adım yok mu sende?
Adını görüyorum da. Heh, tamam yakınlaşıyorum.
Bir dakika, demir buldum. Çok güzel.
Aa, ben de buldum buranı.
Heh, neredesin sen?
Kardeş orada bir şey görüyorum.
Gel şuradayım. Ben de bir şey görüyorum.
Ana. Ay!
Ne oldu?
Bir Aa.
Yanıma düştün işte.
Selam kardeş.
Çocuk.
Aa, demir buldum. Ay.
Demir zaten ben bayaktan buldum.
Ben de buldum. Benim 11 tane demirim var.
Bir dakika, oradaki ışık neydi?
Aa, demir.
Nerede? Benim ışık. Aa, burada da demir var. 4 tane de var.
Aa, ben birisini de ben kırayım bari. <laughs>
Güzel.
Ben aldım.
Bir dakika. La, bir dakika, sandıklı vagonlar nerede peki?
Gerçekten sandıklı vagon hep koyuyordular.
Şimdi yok.
Ah.
La şu raylar olan yerlere arayalım. Sandıklı vagon buluruz.
Ben de arıyorum da.
Oraya baktım, oraya baktım, oraya baktım.
Tamam.
Aa, bir dakika.
Yok.
Ray var. La nasıl yok sandıklı vagon?
Ya sandık olmalıydı.
Şaka gibi yani. Sandıklı vagon.
Ha, burada niye yaradıklar?
Sandıklı vagon olmalı buralarda. Bir dakika, ben bulurum şimdi onu.
Ben de bulacağım arkadaşlar. Burada bulmadan ben çıkmam.
Ben de.
Tamam.
Bir dakika.
Ana ay işte.
Karanlık ne oldu? Aferin sana.
Neyse geliyorum. Burayı da nasıl yaratmışlar?
Bir dakika şu. Bir dakika, şu noktaya gideceğim.
Buranı da nasıl yaratmışlarsa çok emek vermişlerdir.
Şuraya.
Değil mi?
Evet. Ya.
Arkadaşlar yani burayı da yaratana helal olsun.
Oğlum. Oğlum burada yok bir şey.
Değil mi arkadaş? Değil mi kardeş?
Evet evet.
Arkadaşlar diyorum ki buranı yaratana helal olsun. Yani çok güzel bir yer yaratmış.
Bence de. Bir dakika. Ama hiçbir şey bulmak olmuyor.
Ama sandık yok.
Evet.
Evet. Doğru.
Bir dakika, burası ne?
Ben oralara geziyorum ama bir şey tapmıyorum.
La şu sarı yeri ben buldum yine. Oraya vallahi ben merak ediyorum. Gideceğim oraya. Biraz korkuyorum da.
Kardeş geliyorum ben.
O ne la? Aa, sandık buldum ben de diyorum.
Ben götürme eşyaları, bakın da ne var diye.
La bir dursana. Hele çatamamışım sandığa, bir götürme eşyaları değil. Hayır! Allah belanı, nereye düştüm la ben? Bir dakika, ne var? Oh ne güzel.
Bir dakika bakın ben de.
Pişmiş 3 tane demir, 2 tane çörek, 2 tohum, 2 tane, 4 tane de tohum. Ha bir dakika, ne buldum?
Bir dakika bakacağım.
4 tane demir buldum buradan. Lan ben kırdım da neyse sandığı.
Bakmayı istiyordum ben.
Aldım da.
Ama bakmayı istiyordum sana.
Bu ne? Burası neresi la?
Oğlum. Burası ne?
Gizemli gizemli yerlere giriyoruz. Korkmaya bak.
Ne oldu? Ana demir.
Yes, sandık buldum.
Ama ben götürürüm.
5 kömür, 3 demir.
Ben götürürüm.
Ben götürdüm da.
Ne?
Ya ne alakası var? Oha, demir cenneti var la burada.
Ben de buldum bir tane demir.
Güzel kazırız bunları. La kaç dakika oldu da? Aha 16 dakika olmuş.
Bir şey olmaz ya.
La video 16 dakika olmuş. Nasıl bir şey olmaz? Bu videoyu nasıl yükleyeceğim ben? Neyse bir şey olmaz.
Yüklersin işte.
Bir cür yükleyeceğim. Allah belanı!
Ne oldu?
Arada sıkıştım.
Ya.
Ben ittim. Kardeş yardım et. Buradayım, burada, arkana bak.
Neredesin?
Sıkıştım burada.
Dur ışık koyayım.
La açsana şurayı. Burada çakıl taşları var. Çakıl taşlarının arkasındayım.
Neredesin? Şurada mı?
Evet evet evet. Kurtar beni. La ne gülüyorsun?
Gülmeli geldi.
Kardeş yardım et.
Ettim.
Aferin sana. Allah belanı, kafama düştü.
Gel hadi gel.
Bir dakika, burası neresi? Bakayım şuraya. Neden
Ben burayı görmüştüm.
Bakalım şimdi arkadaşlar.
Ah demir.
Nerede?
Demir buldum vallahi buldum.
Nerede? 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 Aferin koçuma. Aha lav buldum. Lav. Ah demir de buldum.
Benim tam 23 tane demirim var.
Kaç?
23.
Ne güzel. Benim de 23 tane var la.
Aa güzel. Aa lav buldum.
6 tane de. 6 tane. Ah.
Oh!
Ah spawner.
Del.
Gözle. Bir dakika gözle gözle. Çekil çekil, lavı kapatıram.
Bağladım lava.
Aferin koçuma, aferin balıma.
Ne yapıyorsun be? Yanacak bir tek.
Yanmaz yanmaz. Sen rahat ol.
Rahat olmayayım her şeye hazır.
Geç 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 geç.
Ya.
Aa, iki sandık var. Ne çıktı, ne çıktı?
Oh!
Oh ne güzel. Oh, aa bir dakika, neden çıktı?
Demirler çıktı. Vagon da çıktı ona.
Aferin. Oha demir.
Aha. Oh!
Ne oldu? Ne oldu be? O su işte, su hiç görmedin mi su sen?
Yeni bir yer buldum.
Bir dakika.
Yok yeni bir yer buldum.
Burası neresi?
Su bize ya lazım olur, götüreyim.
Hayır lazım ama.
Hı.
Evet. Bir dakika. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Burada bekleyelim. Gelen seferde burada başlarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.